Merhaba sevgili aslanlar. Bugün yirmi dokuz Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün sakin zaman geçirme isteğiniz artabilir. Kendi içinize çekilmeniz ve dış dünya ile iletişiminizi azaltmanız mümkün görünüyor. İç dünyanızı gözden geçirmeniz günün konuları arasında yer alacak. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi dokuz Eylül Pazar, Güneş günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay sabah on otuz birde Merkür'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Günün ilk saatlerinde aile ilişkilerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Duygularımızı ve kendimizi ifade etmekte zorlanabilir, bazı yanlış anlaşılmalarla karşılaşabiliriz. Saat on elli sekizde Ay Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Ay Aslan Burcu'ndayken duygusal ve içe dönük etkilerden uzaklaşıp kendimizi biraz daha öne çıkarma isteğinde olabiliriz. Yaratıcı ve sosyal çalışmalar, hobilerle ilgilenmek, çocuklarımızla zaman geçirmek için günün geri kalan kısmını değerlendirebiliriz. Bugün öğleden sonra on dört otuz dokuzda Merkür burç değiştirecek. Terazi burcundan ayrılıp Akrep burcuna geçecek. Merkür uzun bir süre altı Aralık'a kadar Akrep burcunda ilerleyecek. Bu süreç içerisinde yirmi Ekim on Kasım aralığında da retro harekette bulunacak. Merkür Akrep burcundayken zihinsel olarak daha içe dönük, derin, meraklı, araştırmacı, kuşkulu bir yapı verecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.